I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half.
Hepinize merhaba Game of Gamer'larım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kankamı evlendiriyor. Anam. Evlendiriyoruz. Evet, içeri giriyorlar. Evet, kuzenim. Pardon, kuzenim demişim. Kankişkom evleniyor. Yemek yiyelim ama pasta yok. Pastayı ben kamera arkasında yedim.
Ya.
Tamam, içecekleri içelim. Ben yan karakter olduğum için konuşmayacağım.
Kanka bak ben çekerim olmadı onlardan dolayı. Nerede? Nerede?
Kankişkom. İyi misin?
Yuma. Şey. Kanka bir daha. Siktir.
Kanka iyi misin?
Siktir git. Değilim.
Mikrofonun kapalı.
Biliyorum. Tamam, tekrardan başlayalım videoya. Buradan ben yaparım.
Tamam. Evet, bugün kuzenim demişim, kankam evleniyor. İçeceklerinizi için lan.
Evet, ben evleniyorum. Ben Ayşe. Grill Top hesabının sahibiyim. Tabii ki Pinterest'te. Evleniyorum.
Yalnız bir tane daha Ayşe var. İşte bir tane daha Ayşe var. O Ayşe değil. Bu da onun kocası. Merhaba.
Belki çocuğum olur. Belki çocuğum olur.
Bir saniye, hamile kalırsan çocuğun ismini ne koyacaksın?
Kız olursa Luna, erkek olursa Alex olsun.
Neden, gavurla mı evleniyorsun?
Evet. Gavurla evlenmiyorum. Ben öyle isim koymak istiyorum.
Bence kız olursa Rosie koy.
Rosie. Evet, çok güzel bir isim. Rosie koyacağım.
Erkek olursa da Taeyong koy.
T koyarım. T koyarım. Tails. Kız olursa ismini Rose, erkek olursa T. Hayır.
Tamam.
Tails. Tails. Sen bu ismi koy.
Ben yan karakterim kesinlikle. Hadi evlen ya, çok uzadı bu.
Aynen. Artık eğlenelim artık. Hadi gidelim, eğlenelim. Eğlenelim.
Anam şarj aletiyle, bir saniye, şarj aletiyle cebelleşiyorum.
Evlen.
Yalnız videoyu sana
Videoyu açmadan bak.
iki parça atmak zorundayım.
Okay.
Evet. Sizi bir saniye. Hey damat. Ayşe Yağmur Soft Girl'ü eşin olarak kabul ediyor musun? Evet. Sen Ayşe Yağmur Soft Girl. Bu ismini bilmediğim şıllığı eşin olarak kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Sizi karı karı ilan ediyorum.
Karı karı mı?
Tamam, karı koca işte.
<laughs> Şimdi hadi birazcık eğlenelim. Ve kokteyllerimizi alıp
Ben karpuzluya binerim. Anam ben şuraya bineyim.
ben şeye binerim. Şöyle binerim. Ha, şöyle.
Ah!
Bineyim.
Lan buraya oturulmuyor mu?
Sen neden kırpıyorsun ki bu videoları kanka?
Çünkü öyle çok gizli alıyor. Örneğin böyle sadedir ama böyle çok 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 daha güzel olmuyor mu?
Yani açıyla alakası var.
Aynen. Bak örneğin
Yani ben bir kırpamam.
bak şöyle çok çok çok. Böyle de çok çok çok.
Bazı yerlerde tabii ki seni sabit durduğun yerlerde tabii ki seni şey yaparım, kırparım da. Yani tamam, tam videonun ikisini kırpamam.
Tamam.
Kırparım, bekle, tamam kırparız.
Ne? Anam düştüm ben. Ben birazcık yüzeceğim.
Tamam. Artık Game of Gamer'lar. Burada da benim düğünüm sonlanıyor. Yani düğünüm sonlanmıyor. Video sonlanıyor. Haydi bye.